Hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere Selçuk Geçer ve birçok onun gibi yorumcu altın fiyatlarının tüm dünyada yükseleceğini ve tüm dünyada altına olan talebin artacağını söylüyor. Bakalım, size sadece iki kısa video izlettireceğim, tamamını değil. İngilizce bu videolar, Türkçe'ye çevireceğim. Dileyen, bana inanmayan olursa kendisi de çevirebilir. Alt yazılarını da bıraktım. Oradan da kendiniz Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Bakalım Selçuk Geçer'in dediği gibi tüm dünya altın almaya devam ediyor muymuş bu salgından kaynaklı? Yoksa insanlar parasız kaldıkları için, işlerinden oldukları için altınlarını mı satmaya başladılar? Hadi bir izleyelim, görelim bakalım.
มาขายเพราะว่าไม่มีแล้วหมด
I came to sell my gold today because right now I have nothing, zero. That's all I have left. It's not because gold prices is high, but because I have no money to survive.
Şimdi bu ablamız burada ne dedi? Altınımı satmaya geldim çünkü sıfırı tükettim. Hiçbir şekilde artık param kalmadı. Altın fiyatları yüksek olduğu için değil, param olmadığı için satmaya geldim altınımı dedi. Buradaki beyefendiyi de bir dinlemenizi isteyeceğim.
ในชีวิตผม
We have never experienced anything like this. In my 60 years of being in this business, I have never seen this many people line up to sell gold.
60 yıllık ticari hayatım boyunca, iş hayatım boyunca diyor ki kendisi büyük bir kuyumcu. 60 yıl boyunca ben böyle bir şey görmedim. İnsanların bu kadar kuyruğa girip altın satmaya çalıştığını görmedim diyor. Video tarihi de 20 Nisan 2020. Gayet güncel bir video.
คือมา ขายทอง
Merak etmeyin, videoların linklerini bırakacağım. Şimdi hemen hızlı bir şekilde Steve Forbes, ki Forbes'un kim olduğunu size açıklamayacağım. Araştırırsanız bulursunuz ne kadar önemli bir insan olduğunu. Eminim zaten aranızda bu adamı tanıyanlar vardır. Bakalım Steve Forbes ne demiş?
Lead to a crisis down the road, as happened in the 1970s or the early 2000s when gold last went up sharply?
1970'lerde ve 2000'lerin başında olmuştu. Krizlerde altın her zaman sivri bir şekilde, sert bir şekilde yükselmişti diyor. Ama bakın şimdi ne diyecek?
That's the worry. That's why the yellow
Bu insanların korkusundan, kaygılarından kaynaklı diyor. Kaygılanmaktan dolayı.
metal is moving up in price. So, yes, you should put some money into gold, but only a fraction of your portfolio. Say 10%, no more than 10%.
Evet, altına para yatırmalısınız ama portföyünüzün, elinizdeki paranın sadece %10'unu. Portföyü çok böyle havalı bir kelime olarak düşünmeyin. Yani sizin 10 bin liranız da portföy olabilir, 10 milyon liranız da portföy olabilir. Adamın söylediği şey şu. Ne kadar elinizde para varsa maksimum %10'unu, no more than 10%.
%10'undan daha fazlasını altında tutmayın. Bu videonun tarihi ise 25 Nisan 2020. Selçuk Geçer'in diğer bir yorumu da dolarla ilgiliydi. Doların bundan sonra 7 liranın altına inemeyeceğini söylüyordu. 7'li seviyelerin artık destek olduğunu, 7'nin altına inmesinin çok zor olduğunu söylüyordu. Bu kendisine bir eleştiri videosudur. Ben kendisinin düşüncelerini doğru bulmuyorum. Ne altın anlamında ne de dolar anlamında. Size verdiğim bu bilgilerle de bu kısa videoda kendiniz yorumlarda aşağıda saygılı bir şekilde videonun altında tartışabilirsiniz. Ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Size iki tane video izlettim. Bu da dolar haberimiz. Bugün 6.99. Ben insanlara 7.10, 7.15 seviyelerinden dolar alın demezdim. Ama diyenler diyor gayet rahat bir şekilde. Bakın bütün dünyada altın almıyor. Tam aksine, tam aksine. Bu salgından dolayı insanlar fakirleştiği için, gelirleri bittiği için elindeki altını satmaya başladılar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.